Aktif internet kullanıcısı Zhou Xiao, pandalar vahşi doğada nasıl iletişim kuruyor? Zhou Xiao, Çin Dev Pandaları Koruma ve Araştırma Merkezi'nde görevli pandalar hakkında şu sözleri söyledi. Dev pandalara bambu ormanlarının münzevileri denir. Vahşi doğada yalnız yaşarlar. Sesli ve görsel iletişime ek olarak uzun mesafelerden iletişim kurmak için etkili yollara sahiptirler. Uzun vadeli evrim sürecinde dev pandalar kendilerine benzersiz bir kimyasal iletişim yolu geliştirdiler. Kimyasal iletişim dediğimiz şey, dev pandaların çevreye bıraktıkları bazı dışkı, idrar, perianal bez işaretleri ile kendi sinyallerini içeren diğer maddelerdir. Kendi özel işaretleme yöntemleri olan bu maddeler ayrıca çok özel bilgiler içerirler. Vahşi doğada dev pandalar bu işaretleri, bilhassa da idrar ve perianal bez salgılarını, genellikle sosyal ağaç olarak da adlandırılan pürüzlü, kabuklu bazı özel ağaçlara bırakırlar. Sosyal ağaçların yoğunlaştığı yer genellikle bilgi kanalı ve sosyal durak olarak adlandırılan dev pandalar için önemli bir iletişim yeridir. Bu yerler aynı zamanda çiftleşme mevsimi boyunca dev pandaların başlıca mekanıdır. Dev pandalar işaretlenen yerleri, iz bırakan dev pandaların erkek mi dişi mi olduğunu, yetişkin olup olmadıklarını ya da kızgınlık döneminde olup olmadıklarını anlamak için koklar, böylece davranışlarını buna göre ayarlar. Daha sonrasındaysa diğer dev pandalara paylaşmak üzere çevreye kendi bilgilerini bırakırlar. Dev pandaları gözlemlerken ayrıca faaliyet alanlarında vahşi pandalarla serbest bırakılan diğer dev pandaların ortak izlerinin bulunduğunu, bunun da iki grubun aktivite alanlarının örtüşebileceği anlama geldiğini keşfettik. Bu nedenle serbest bırakılan dev pandalar için vahşi dev pandalar ve diğer dev pandalarla anlaşabilmek, diğer bir ifadeyle kimyasal iletişim yöntemlerine vakıf olmak sahip olmaları gereken temel becerilerden birisidir. Bu nedenle saha izlemedeki çalışmalarımızın önceliklerinden biri de bu.